Ne oluyor burada?
Yeter ama. Hayallerimize kavuşmamıza sadece birkaç adım kaldı.
Sevgiyi ertelememeli değil mi insan? Paylaşmalı ki çoğalsın.
Töre için yapılmamış mıydı bu evlilik? İş töreyi geçmiş.
Hep bu muydu hayalin?
Bazılarımızın işi hayallerle değil, gerçeklerle.
Eğer işler yolunda giderse barınağı falan kalmayacak zaten.
Yapalım anlaşmayı.
Yarın doğum gününü kutlayalım diyorum.
18 oluyor demek. Harika.
Ben her doğum günümde ölüyorum.
Ben böyle olsun istemezdim. Özür dilerim.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.